Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FAK TECH olarak Odin isimli programın nasıl kullanıldığını anlatacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz bu videoyu çekmiştik daha önce. Tekrar çekmek istiyorum çünkü çok izlendi, çok fazla izlendi. Ben de dedim daha düzgün haliyle yayınlarsam insanlar daha mutlu olur. Hemen şunu anlatayım. Odin programı Samsung cihazlar için benim bildiğim kadarıyla kullanılan bir program sadece. Bu ne işe yarıyor? İşte ROM yüklüyorsunuz, root yüklüyorsunuz. Yani istediğinizi yapabiliyorsunuz. Bu söylediklerim dışında da birçok şey yapabiliyorsunuz. Bilen arkadaşlar biliyor. Hemen videonun alt kısmında şu zip dosyasının linkini bulabilirsiniz. Bunu indirmeniz lazım arkadaşlar. İndirdikten sonra sağ klik yapıp bunu çıkartacaksınız arkadaşlar. Hemen ben çıkarttım zaten. Burada hazır da var. İçine gireceksiniz ve dosyayı açacaksınız arkadaşlar. Evet, karşımıza böyle bir dosya geldi. Odin 3.0.7 sürümü bu arkadaşlar. Bunun farklı sürümleri var. Onda değişik olan tek şey şuradaki PDA yazısı AP veya PA yazıyor. Tam emin değilim. Aynı yere kullanacağız arkadaşlar. Hemen bu programı kurduk. Elimizde bir tane de dosya olması lazım. Ya işte ROM dosyası ya root dosyası ya özel dosyalar falan. Burada görüyorsunuz zaten klasörü belli, yeri konumu belli arkadaşlar. Hemen Odin programımız aşağıda açık zaten. Yapmanız gereken şey cihazınızı bilgisayara bağlamak. Akıllı cihazını, Samsung cihazını bilgisayara bağlamak. O da nasıl olacak? Şöyle olacak arkadaşlar. Ben S3 üzerinde yapacağım bu testi arkadaşlar size göstermek için. Her Samsung cihazda aynı şekilde çalışıyor. Öncelikle şöyle göstereyim. Yanda ses açma kapama tuşları, burada güç tuşu ve altta home tuşumuz bulunuyor. Bunları kullanacağız. Download modu almak için ses açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz aynı anda. Güç tuşuna aynı anda home tuşuna basılı tutacağız. Üçünü aynı anda basılı tutacağız ve bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yapıyoruz. Hop. Ekrana karşımıza bu geldi. Burada işte dikkat falan diyor, bilmiyorsanız bulaşmayın tarzı şeyler diyor. Ses açma kapama tuşlarını kullanacağız yönlendirmek için. Zaten volume up diyor. Devam etmek istiyor musun? Devam edeceğiz arkadaşlar. Şu anda bir sayfa geldi. Bu sayfa yükleme sayfası, download sayfası arkadaşlar. Bunu bu haliyle USB kablosunu bilgisayara, telefonumuzu bağlayacağız arkadaşlar. Zaten bağladıktan sonra Odin programında bir değişiklik oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Siz de buraya bir yazı geldi. Bu ne demek? Cihazın görüldüğünü, cihaz burada. Ha işte geldi tamam anlamında. Buradaki ayarları oynamayın arkadaşlar. Hiç gerek yok böyle şeylere. Hemen şunu söyleyeyim. Burada PDA kısmını genelde kullanıyoruz. Zaten siz indirdiğiniz yerde nereye kullanacağınızı söyler. İndirdiğiniz dosyada zaten biraz Odin'i anlatır. Anlamayan arkadaşlar için burada bir videoyu hazırlayalım dedik. PDA'ya basacağız arkadaşlar. Hemen ben buldum diyelim. Siz de zaten bulacaksınız kendi dosyalarınız arasında. Hemen derseniz aç diyelim.
Evet, açılmasını bekliyoruz. Buraya gelecek birazdan. Şurada yazılar geldi. Evet arkadaşlar, dosyamız yüklendi. Eğer sizde hata falan verirse Odin yani ne yaparsanız yani yeniden başlatıyor. Yani bir hata verirse siz onu ellemeyin. O kendisi düzelecektir arkadaşlar. Bir 5 dakika, bir 2-3 dakika bekleyin. O düzelecektir. Görüyorsunuz buraya dosyamızı attık. Şimdi yapmamız gereken tek şey şurada kocaman olan start tuşuna basmak. Bu kadar basit yapacağımız şey. Start'a basacağız arkadaşlar. Ben şimdi yapmıyorum ama start'a bastıktan sonra şurada cihazın zaten bir yazı gelecek. Burada bir şey yazacak ve cihazın üzerinde işte hangi cihazda telefonunuz üzerindeki download modun altında bir bar çıkacak. Bu bar dolmaya başlayacak. Aynı şekilde buradaki bar da dolacak. Bu işlem bittiğinde zaten burada reset yazacak. Arkadaşlar bu işlemi yaparken cihazın şarjının %30'dan yüksek olmasını tavsiye ederim. Çünkü bitme şansı var. Ama o kadar kolay kolay bitmez. Ben 5'te bile yaptım neredeyse diyebilirim. O kadar uçmayayım da. Onun dışında cihazın bağlantısından emin olmanız lazım. Kablonun biraz kaliteli olsun. Çünkü koparsa bağlantı vallahi nanayı yersiniz. Çünkü çok sıkıntı olur. Onun dışında burada bittiğinde reset yazacak. Biraz bekleyin. Cihaz kendini açıp kapatacaktır. Otomatik açılırsa güzel. Açılmazsa şunu yapın arkadaşlar. Cihazın biraz bekleyin açılması için. Bir eğer 10 kez 15 kez böyle ekranda Samsung yazısı dönmeye devam ediyorsa bataryayı sökün, geri takın, düzelecektir bu sorun. Zaten yaptığınız işleme göre değişecek bu arkadaşlar. Dedik burada işte sürüm biraz farklı olabilir. Sürümler farklı olsa da yerleri aynı arkadaşlar. Buraya bu dosyayı yükleyeceksiniz. Benim söylemek istediğim bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olur sizin için. Burada işte root dosyası da var elimde mesela. Beğendiğiniz için çok teşekkürler. Hatalarım varsa arkadaşlar kusura bakmayın. Bizi Facebook'tan beğenebilir, Twitter, Instagram ve Vine hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Tekrardan beğendiğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa alt tarafa yazın arkadaşlar. Ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Eğer cevaplayamazsam arkadaşlarım cevap verecektir. Yani bu konuyla ilgili çok bilen arkadaşlar var. Muhtemelen birçok kişi cevap verecektir size. Benim için tekrardan çok teşekkürler. Şimdilik kendinize bakın. Hoşça kalın.